Arkadaşlar merhabalar. Bugün e, videonun başından da anlayacağınız üzere aracıma iki parça e, malzeme aldım. Bunlardan bir tanesi servis kılıfı koltuklar için. Bir tanesi de branda. Neden aldığımı söyleyeyim. Vosvos'u biliyorsunuz kapalı garajda kalıyor aşağıda. Kapalı garajda iki araba çekmek istemiyorum. Bu yeni aldığım Civic de dışarıda duruyor. Bizim otoparkta şöyle bir sıkıntı var. Şöyle bir göstererek anlatayım size. Ee, öğleden sonra benim arabamı koyduğum yere çok fazla güneş geliyor. Öncelikle güneşten korumak istiyorum aracımı. Şöyle göstereyim. Ee, gölge kalan kısımda da yol geliş gidiş olduğu için orada da koyamıyoruz gölge olan kısma. Ve başka kalan yer ise burası. Burası gölge de oluyor. Şöyle göstereyim. Güneşe de geliyor ama üstünde çok fazla ağaç olduğu için ağaçtan dökülenler, işte polenler, yapraklar ve işte başka ufak tefek böyle şunlar göstereyim size. Şu yuvarlak şeyler. Şöyle göstereyim. Bunlar arabanın oluklarına kaçıyor, su giderlerine sıkıntı yaratabiliyor. Onları da şöyle göstereyim. İki gün falan dışarıda kaldığı zaman aynı bu hale alıyor. Ben de bundan korumak istiyorum arabamı. Diğer aslında kalın brandalarda da var o özellikler ama kalın brandaları da ben sevmiyorum. Böyle boyayı falan çizebiliyor. Böyle gri renkte olanlar, bilirsiniz onları. Onları da pek istemiyorum. Bez olanlardan aldım. Bir de işte kırmızı Honda logolu falan. Açıkçası kuş pisliğinden, özellikle kuş pisliği bu konuda e, boyaya çok zarar veriyor. Kalmasın yani, kurutmayın arabanızın üstünde kuş pisliğini. Boya yanı oluyor, boyayı yakıyor ve kalıcı zarar verebiliyor boyanıza. Ve çok fazla arabayı da yıkatmayı sevmiyorum ben. O yüzden böyle bir brandayla, bez bir branda, hafif, o işimi görecektir. Ee, güzel sonuç alırsam size de tavsiye ederim veya etmem, yorumlardan falan da onları okuyabilirsiniz ama çok kişi kullanıyor. Hani kuş pisliğinden falan böyle aracınız böyle dışarıda kalıyorsa bence mantıklı bir seçim olacaktır yaptırmanız. Şimdi de montaja geçelim.
Evet arkadaşlar, bitti. İçi çok güzel oldu. Zaten bende kırmızı paspaslar var. Kırmızı paspaslarla beraber çok güzel oldu. Koltukları koruma altına aldım. Zaten şu anda da görüyorsunuzdur. Ee, branda da aynen çok kuru şey falan çok kolay. Ağır değil, hemen e, bir buçuk dakikada, bir dakikada falan halledebiliyorsunuz. Ama benim arabamda açıklık kaldı. Neden açıklık kaldı onları göstereyim. Önce eklerden dolayı, yani nereden baksanız işte bir ekin şu kadar, buradan bir karış, yan taraflardan bir karış. Bir de şurada spoilerim benim çok uzun olduğu için hani spoileri de kapladı. O yüzden arkası da sadece şu egzoz kısımları falan, arka ek açıkta kaldı. Ama sıkıntı yok. İstediğim şekilde kapattı. Şöyle yaptığımız zaman bu kadar falan böyle. Bu kadar falan açıkta kalıyor. Honda amblemi de tam ortasına denk geldi. Valla ben çok, çok memnun kaldım. Çok güzel. Artık kuş pisliğinden falan. Bir de apartmanda, apartman hayatında şey de var işte. Yukarıdan bir şey silkeleniyor. E, illaki bir şeyler de dökülüyor. Onları koruma altına aldım. Valla ben çok beğendim. Çok iyi oldu. Tekrardan bakalım şöyle. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.